Herkese merhabalar. Bugün özellikle çok fazla sorduğunuz sağlık turizmi ile ilgili sizlerle sohbet etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi turizmin birçok alanında çalışmalar yapıyoruz. Turizm teşvik belgesi, yatırım teşvik belgesi, kamp merkezi kurulumu, otel açılımı, TÜRSAB destekleri, turizm sektörüne kompakt bir şekilde hizmet veriyoruz. Fakat bir sektör var ki arkadaşlar, turizmin içinde özellikle Sağlık Bakanlığı'nın da entegre olduğu ve ciddi döviz gelirlerinin elde edildiği bir sektör. İşte buna biz sağlık turizmi diyoruz. Fakat şuna dikkat ettim. Çoğu yatırımcımız sağlık turizmi ile ilgili önlemlerini almamış, hazırlıklarını yapmamış. Bu e, oluşturacağınız hemen hadi yapalım deyince gerçekleştireceğiniz bir şey değil. Bir kliniği ele alalım. Bir kere bu klinikte en az beş yıl çalışmış, beş yıl deneyimli bir hekimin olması lazım. Bu klinikte çalışan bir kişinin İngilizcesinin yeterlilik belgesi olması gerekiyor. Bu kliniğin belli bir hijyen standartı, belli bir oda ve kapasite standartı olması gerekiyor. Bu kliniğin klinik deyin adına hastane deyin değiştirebiliriz. Güzellik salonu deyin hiç önemli değil. Sağlık ve turizmin içine giren her şey bu konunun içine dahildir. Bunun belli bir standartının olması gerekiyor ve Sağlık Bakanlığı'ndan sağlık turizmi yetki belgesi alınması gerekiyor. İşte aslında bu videoyu çekmemdeki amaç birçok insanın nereden başlayacağını, ne yapacağını bilmediğini analiz ettim. Yani bu işin bakın Sağlık Bakanlığı kısmı, belgelendirme kısmı ayrı, Turizm Bakanlığı kısmı ayrı, TÜRSAB seyahat acentaları belgesi kısmı ayrı. Yani siz kuracağınız ekosistemde hem yurt dışından birini getirip getirdiğiniz kentte tatil yaptırabilirsiniz. Yani paket satış yaptırabilirsiniz. Hem kendi kliniğinizde sağlık hizmeti verebilirsiniz. Hem isterseniz başka yerlerde sağlık hizmeti verdirebilirsiniz. Üç tane damar var. Dolayısıyla lütfen aşağıya merak ettiğiniz sağlık turizmi ile ilgili spesifik sorularınızı yazın. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Bu konu ülkemizde özellikle gelişmekte olan, büyüyen bir konu. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim.